Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz video doğum günü videosudur. Kimin doğum günü? Sayfamızın yöneticisi olan Tülay Hanım'ın doğum günü. Tülay'cığım, iyi ki doğdun hayatım. İyi ki varsın. Ailenle sana koskoca seneler diliyorum. Seni çok ama çok seviyorum. Öncelikle arkadaşlar, e, Tülay Hanım'ın doğum gününü kutlayan değerli üyelerimize beni kırmadıkları için, video gönderdikleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sizleri diğer videolarla baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere.
Tülay'cığım, on iki yıl önce çıktın karşıma. Hayatımı değiştirdin. Sen bana bir eş, sen bana bir anne, sen bana hayat ışığı oldun. İyi ki doğmuşsun. İyi ki tanımışım seni. Keşke daha önce çıksaydın karşıma da daha önce tanımış olsaydım seni. Çok seviyorum bir tanem. Doğum günün kutlu olsun. Sen de hep benimle ol.
Tülay'cığım, seni sayfaya ilk girdiğimde bu şekilde tanıdım. Fakat şimdi benim için tam da bu şekildesin. Bu sayfanın bana getirdiği güzelliklerden birisin. İyi ki seni tanımışım, iyi ki seninle dost arkadaş olmuşum. Yeni yaşın sana ve ailene sağlık ve mutluluk getirsin inşallah. Eski yaşını şutlarım, yeni yaşını kutlarım. Allah'a emanet ol, seni seviyorum.
Tülay'cığım merhaba. Yeni yaşın sağlık, mutluluk ve huzur getirsin. Bundan sonraki hayatın benim tatlılarım gibi tatlı tatlı geçsin. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Hoşça kal.
Tülay Hanım, doğum gününüz kutlu olsun. Nice sağlıklı, güzel, sevdiklerinizle dolu bir yıl olsun inşallah.
O bir eş, o bir anne, o bir yönetici, o bir star, mega star, o bir Tülay Kabak. İyi ki doğmuşsun bebeğim.
Bursa'nın Güçlü Çalışkan İnsanları sayfasının yöneticisi Tülay Kabak. Bugün doğum gününmüş. Doğum günün kutlu olsun canım kardeşim. Ailenle, sevdiklerinle daha nice mutlu yıllara canım benim. Seni kocaman öpüyorum.
Merhabalar, hayırlı akşamlar. Bursa'nın Güçlü Çalışkan Kadınları ekibi öncelikle. Ee, Tülay Hanım'ın da doğum günü vesilesiyle böyle bir video çekmek istedik. Ben ve ekip arkadaşlarımla beraber. İyi ki doğdunuz Tülay Hanım. İyi ki varsınız. Sevdiklerinize sağlıklı bir ömür diliyorum. Ve hep birlikte diyoruz ki iyi ki doğdunuz Tülay Hanım.
Sağlıkla çok güzel günler geçirmenizi dilerim. İnşallah canım. Ben de aynı gün doğdum. İnşallah benim yaşımdan daha çok yaşlara kadar yaşarsın gülüm.
Bursa Hanedan Yıkama ailesi olarak grup yöneticimiz Tülay Hanım'ın doğum gününü kutlar. Yeni yaşının ona başarı ve sağlık getirmesini dileriz. İyi ki doğdunuz Tülay Hanım.
Tülay kardeşim, yeni yılın sana şans ve mutluluk getirsin. Oğlum Bısık ve ben sana mutluluklar diliyoruz. Başına talih kuşu konsun. Nice mutlu yıllara güzel kardeşim. Hayırlı günler. Allah'a emanet ol.
Bir tanecik yöneticim, doğum günün kutlu olsun. Seviliyorsunuz. İyi ki bu gruptayım. İyi ki sizleri tanımışım. Çok güzel ilerliyorsunuz. Harikasınız.
Doğum günün kutlu olsun Tülay. Ailenle, sevdiklerinle sağlıklı, mutlu yıllar dilerim. İyi ki tanımışım sizi, iyi ki varsınız.
Doğum günün kutlu olsun Tülay.
Mutlu yıllar sana bu yepyeni yaşında, sevdiklerinle kol kola, neşe, sağlık, mutlulukla. İyi ki geldin bu dünyaya, güzel bir yıl olsun hayatında, hayallerin gerçekleşsin, mutluluklar etrafında. Mutlu yıllar sana bu yepyeni yaşında, sevdiklerinle kol kola, neşe, sağlık, mutlulukla. İyi ki geldin bu dünyaya, güzel bir yıl olsun hayatında, dileklerin gerçekleşsin, mutluluklar etrafında. Mutlu yıllar sana bu yepyeni yaşında, sevdiklerinle kol kola, neşe, sağlık, mutlulukla.